Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Hatice'nin nişanı var. Biz Hatice'lerin kapısındayız, bekliyoruz. Şöyle hep beraber buradayız. Oktay abim tanıştırayım. Zaten biliyorsunuz Hatice'den. Turgay'ın en büyük abisi. Bu da Ömer'imiz. Bak orada eniştemiz var, Muhammed. El salla. <laughs> Elticazlarım var orada. Şükrü yengem, Elif. Tuncay da orada. Evet.
Tuncay nerede?
Tuncay.
Tuncay. <laughs>
Tuncay, Turgay'la seni ikiz sanıyorlar takipçiler.
Ali.
Evet. Buyurun.
Canım kardeşim. Bacın nişanlanıyor.
Bacım nişanla teker teker hepsini veriyoruz sırayla.
Allah Fatma gitti.
Evet.
Hatice de nişanlanıyor.
Kaldı.
Az birkaç zaman kısa bir dönemden sonra da evlenir. Gider yani. Bir sen kaldın ananla. Var mı birileri?
Yok yok.
Ha?
Yok. Kimse yok.
Bana oğlum söyle, kimseye söylemem.
Kimse. <laughs>
Şöyle. Bana söyle, vallahi kimseye söylemem lan.
Yok değil, kimse yok.
Kimse yok değil mi?
Yok ya.
Yani gizliyor musun yoksa gerçekten mi yok?
Yok, cidden kimse yok.
Oğlum yakışıklı adamsın, boylu postlu adamsın.
Yok.
Nasıl yok?
Şu aralar yok.
Sonra mı söyleyeceğim bana?
En sonra kapat söyle.
Arkadaşlar ben sonra paylaşırım size. <laughs> Maşallah, maşallah, subhanallah. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Dur böyle zoomlayayım biraz. Alkışlayın arkadaşlar, alkışlayın. Biraz da efekti verin, efekti, efekti. Efekti verin biraz. <laughs>
Gayet güzel.
Güzel. Maşallah, subhanallah.
Moda sok geldi. Hadi binin. Araç bin.
Hadi bir araç dur. Canım çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Maşallah, seni birazdan okurum ben.
Tamam.
Maşallah, subhanallah. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Fatma oğlum telefonu ver hadi benim.
Allah'ım güzelliğe bakar mısınız ya?
Az solistler çünkü.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk hayatım. Şöyle yapalım bak. Hadi Ali atla.
أنا شكلي غلطت فوقوني.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Sevda abla, Rumeli Hisarı'nın düğün girişi var. O.
Evet. Tamam. Rumeli Hisarı'nın diyor. Çekmek istiyorum şöyle detaylıca.
Dur şöyle maskesiz de çekelim.
Şu detaylıca şöyle. Bakar mısınız Sevda'nın güzelliğine?
Senin güzelliğin bir tane.
Hem sesi güzel, hem kendi güzel, hem kalbi güzel. Çok seviyorum seni.
Telefonumu versenize şuraya bir tanıtımını.
Evet, yüzükleri İpek tutuyor.
Tamamız herhalde, başlıyoruz.
İpek de Oktay abimin kızı.
Öncelikle sayın misafirlerimiz hoş geldiniz. Hatice ve Mehmetcan kardeşimizin bu mutlu gününde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi bu evliliğe ilk adım olan nişan merasimini müsaadenizle başlıyoruz. İnşallah Allah tamamına hayırlısıyla erdirsin. Bir ömür boyu mutlu olsunlar.
Amin.
Amin.
O zaman Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bir dakika. Diğer parmak.
Mehmet.
Ekran kartındayım.
Gel. Şimdi keseceğiz. Hasan Bey, bu kesmiyor herhalde.
O kadar da o kadar da yetişmiyor ama keşke.
Sizle alakalı bir durum var herhalde. Ha.
Bana göre bir şey mi ya?
Tamam. Çocuğun oraya koyuyorsun çocuğu. Teşekkür ederiz. O zaman hadi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bir saniye, bir saniye.
Bismillahirrahmanirrahim. Kesiyorum.
Bir saniye.
Kesiyorum.
Hadi mi? Hadi.
Hatice'nin kayınvalidesi.
Evet.
Evet. Buraya bakın. Gülümseyin.
Bu çok geniş mercek ya, almıyor, fotoğrafı almıyor.
Almıyor. Alan dar.
Buraya da bak, buraya da çek. Cansu çek makineyi.
Ara çekiyorum, çekiyorum.
Şey Hatice buraya da bak Hatice.
Şey, Can da baksın oraya.
Tamam.
Ben çektim bak. Benim fotoğrafı. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Son bir tane daha çekeceğim, bir saniye. Tamam. Ben de çekmek istiyorum ama.
Ben ayrı ayrı çektim, sen montajlarsın Hatice.
Hadi.
Şu an tartışma. Burayı da atıyoruz.
Fotoğraf alacağım bunları.
Önce Ali'ye bakıyoruz.
Evet, Zehra abla, bu da Hatice'lerin çok yakın komşuları.
Maskeyi çıkartayım mı?
Turgay maskeni çıkart.
Kime bakıyorsun önce sen?
Evet arkadaşlar.
Bir saniye.
Canlarım, bu kart 15.000 lira limit var. Şifreyi SMS atarım. Buyur hayatım. Teşekkür ediyorum. Mutluluklar. Hayır, gerçek gerçek. Şu an kullanıyorum. 15.000 lira limiti var ya. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Bomba. Tamam, ben videoyu alıyorum. Sen Turgay'a bak istersen. <laughs>
Ben de bir saniye, ben de video aldım, çekiyorum.
Çekiyor musun? Turgay. He?
Ablam ablam, canım ablam. Sen oraya bak, ben video alıyorum.
Abi bir dakika, gözler kapalı çıktı. Çekiyor musun? Buradan.
Fadime ve Muhammed. Bu da Fatma'nın en yakın arkadaşı.
Tamam Ali. Ali çekiyor mu?
Zeliha'ydı değil mi? Zeliha. Zeliş diyoruz biz ona. Zeliş dediğimiz için Zeliha aklıma gelmedi. Ve güzeller güzeli kayınvalide.
Annemi tam ortanıza alın. Tamam, sen gelebildiğin kadar gel buraya canım can.
Ailecek. Ama bir şey diyeceğim yenge.
Kime bakıyoruz?
Pembe pembe.
Ali çekiyor musun?
Hazır mıyız? Şimdi
Hadi alkış.
Bir dakika. Bir dakika. Kötü maşallah benim gibi.
Bu nasıl yanıyor anne?
Al hayatım olmaz mı?
Buraya bakın.
Sana da bravo. Hız kesmeden.
Tekrar alayım.
Ne kadar güzel çıkmışsın. Bakayım nasıl. Ya sen de abla, abla. Bunu çekeceğim ya.
Gelin anne. Gelin. Hayır, anneannesini çekecek. Gelin ya.
Gelin çekin.
Anne şu maskeleri indirin ya. Hiç demiyorsun ki Kübra maskeni çıkar.
Yani çünkü ben direkt böyle fiziken bakıyorum o yüzden. Abla sen de maskeni çıkar.
Ay yavrum.
Tamam elinde dursun.
Her yerde bu maske çıktı. Orada da çıktı.
Ay çok ışıl ışıl çıkıyorsunuz.
Fotoğraf mı çekiyorum zannediyorum? <laughs> Zoomluyorum. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısın?
Şimdi annesi beraber, sadece beraber çocuklar.
Hadi gelin çocuklarım.
Kim o?
Maskeleri çıkar. Ali. Maskeleri.
Şöyle durayım orada.
Mesela ben sevdiğim dizileri izliyorum, eğitimleri aratıyorum. Onlarla bir konu konuşabiliyorum. Bu sayede pratik yapabiliyorum. Hem de 25
Bekle biraz daha ağır geç, tamam mı?
Meslekleri, ilgi alanlarını yazıyorlar. Ve siz de bu sayede
Sen video çek.
Veyahut kendi ilgi alanlarınız, hobileriniz doğrultusunda bir eğitmeni aratıp bulabiliyorsunuz ve onlarla sohbet edebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Konuşmalar çok keyifli geçiyor. Ama buna rağmen eğer
Kız oturacak başka yer bulamadın mı?
Bulamadım, o yüzden burada oturdum.
Aklınıza takılan her soruyu istediğiniz zaman sorabiliyorsunuz. Şimdi hem çok rahat İngilizce konuşabiliyorsunuz.
Evet, gülümseyin.
Hasan Bey buraya bakın. Güzel abla, sen çekiyor.
Böyle çok güzel.
Kafanı düzelt.
Abla biraz yaklaşsana.
Çekiyorum.
Abla.
Evet. Muhammed ve Fatma çifti. Bakalım ne diyeceksiniz bu nişan için?
Ne diyelim? Allah tamamını erdirsin.
Sen ne diyorsun Muhammed?
Allah Allah bir yastıkta kocasın mı diyeyim. Daha evlenmediler ama <laughs> Allah tamamını erdirsin. Sağlık versin, sıhhat versin.
Ablama çok iyi baksınlar.
Ne?
Ablama çok iyi baksınlar.
Bakar
İnşallah. Biz varız, dayıları var. Rahat ol sen.
<laughs> Can abim bakar zaten.
Bacanağım iyidir.
Dayı gibi dayı. Turgay dayı.
Dayıcığım çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim hayatım.
Can.
Ay fotoğraf çekin ya.
Hayır.
Evet.
<laughs> Nişan bitti. Ne hissediyorsun?
Gelinimiz evine geldi.
Valla sandığımdan daha güzel ve akıcı bir program oldu. İkramlar, lezzetler de çok güzeldi hani. Misafirlerimize çok rahat etti ve çok memnun ayrıldılar. Benim için en önemli olan buydu. Ve herkes beni çok beğendi. Ben bile fotoğraflarda kendimi görünce dedim ki aa bu ben miyim?
Evet, çok güzel oldun ama.
<laughs>
Bu arada Hatice zaten biliyorsunuz, izleyeceksiniz. Makyajını ve türbanını kendisi yaptı. Çok güzel.
Bu eskidi artık, eskidi.
Yani yengem beğendiyse güzeldir kızlar, biliyorsunuz kuaförü o.
Merhaba. Yok, kitap gibi, ben çok beğendim. Çok da takdir ettim. Araba üzerimize geliyor.
Yenge galiba araba evet üstümüze geliyor şu an.
Aynen. Kapatalım şunu. Herkese tekrardan merhaba. Çok yoğun ve yorucu bir günün gecesi diyeyim. Saat 1. Çok güzel bir nişan oldu. Tam da Hatice'nin hayal ettiği gibi, istediği gibi. Aslında hayal ettiği daha daha güzel olabilirdi tabii pandemiden dolayı. Yine de her şey çok güzeldi. Planladığı her şey yolunda gitti. Şükürler olsun. Allah tamamını erdirsin. Güzel bir video izlemişsinizdir umarım. Öyle düşünüyorum. Çünkü keyif alacağınız bir videoydu gerçekten. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.